Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tost makinesi aldım. Tost makinesi alacak arkadaşlara da fikir olsun diye böyle bir video çekmek istedim. Trendyol'dan aldım ben bunu. Çok güzel böyle paketlemişler. İçinden de tam istediğim gibi e, markada ve özellikle tost makinesi geldi. Çok güzel. Böyle şeyleri araştırmadan almamak lazım tabii ki de. O yüzden ben de eğer benim gibi tost makinesi almak isteyen arkadaşlar varsa onlara fikir olsun diye böyle sizlere tanıtıyorum. Şu yanlarda kilitleri var. Kilitleniyor. Şimdi açıkmış. Böyle kilitliyoruz. Yapamadım. Şu alttaki paketi bir alayım. Gelen paketini. Şu yanlarda kilitleri var arkadaşlar. Açılıyor böyle. Sonra böyle kilitliyoruz. Bakın açılmıyor. İçinde garanti belgeleri var. İki tane granit granit tavası var. Şöyle yukarıya çekiyoruz. Açılıyor. Şiş falan yapabiliriz böyle buralarda. Zaten garanti belgesinin içinde de belli özellikleri, nasıl olduğu yazıyor. Tavaları granit, yıkanabiliyor. Daha ben de denemedim. İnşallah hep beraber deneriz. Sabaha yetişmedi, tost yapardım ben sizlere. Kilitledim gene, açıyorum. İnşallah tost yapınca da paylaşacağız. Paylaşacağım sizlere. Şuralar tavaları çıkıp yıkanabiliyor. Biz güle güle kullanalım. Sizlere de iyi fikir olsun inşallah. Fiyatını merak eden varsa fiyatı da birkaç yere baktım ben. Baktığım her yerden fiyatı da uygun geldi bana. dört yüz altmış dokuz T L, dört yüz yetmiş diyelim.
Bir de şöyle arka tarafında yağdanlığı var. Yağ dam, buraya damlıyor. Burayı da çıkartıp yıkayabiliyoruz. Bu bakımdan da çok kullanışlı. Bura çıkıyor. Geri takılıyor. Yağ burayı yıkanıp geri takılabiliyor. Şimdilik bu kadar özelliklerini görebildim. İnşallah kullandıkça daha ne özellikleri varmış görürüz. Bir tane ekmek sığıyor gördüğünüz gibi. Bakın hiç de kaşarlar da yapışmıyor tavaya, makinaya. Bizlere afiyet olsun, deneyeceklere de. Daha güzel videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.